İsmim Serkan, e, soy isim Özdemir. E, üç kızım var. E, Alanlar İnşaat Oksijen sitesi konutlarında oturuyorum. İş yerim, kendime ait iş yerim var. E, kuaförlük yapıyorum. Erkek kuaförlüğü. Bir arkadaşımın vasıtasıyla Alanlar İnşaat'la tanışma fırsatım oldu. E, daha önce bir apartman dairesinden kendilerinden daire almıştım. E, daha sonra e, kendileriyle tabii daireyi aldıktan sonra görüşmelerimiz devam etti. E, birkaç projede daha yer aldık. Orada da aynı şekilde iki üç tane dairemiz var. Oksijen sitesi konutlarının kuracaklarını, yani böyle bir projeden bahsettiler. Biz de düşünürüz, taşınırız, bakarız. Gün gelir kısmet olursa alırız diye öyle bir şeyimiz oldu. Daha sonra hanım işte projeyi görünce kağıt üzerinde dedi ya, burayı dedi yani bir değerlendirmeye alalım. Bakalım yani alabilirsek alalım. Biz daha sonra Alanlar İnşaat firmasıyla görüşmeye geç, gittik. Yani önce Allah'ın sayesinde sonra onların sayesinde böyle bir projede yer aldık. Oksijen konutlarında bizi cezbeden şu, mimarisi çok güzeldi. Yani projenin kağıt üzerindeki mimarisi mükemmeldi. Kendileri de bize birebir aynı e, resimde ne görüyorsak onu yapacaklarını vaat ettiler. Gerçekten de yaptılar yani. Araçlarımızı geliyoruz, otoparklarımız var, çekiyoruz. Çocuklarımız çıkıyor dışarılarda oynuyor. Yani güvenliğimiz var. Mükemmel bir malzeme kalitesi var. Malzeme kalitesi kimi yerde düşük, kimi yerde yani projeye uyulmamış, kimi yerde masraftan kaçılmış. Alanlar İnşaat'ın böyle bir problemi yok. Verdiğimiz paranın hakkını, karşılığını aldık. Alanlar İnşaat'a böyle bir güvenilirliğin, böyle bir özgüvenin e, vatandaşa sağladığı için onlara sonsuz teşekkür ediyorum. İşlerinde daim olmalarını, sürekli yükselmelerini, daha iyi projelerde, daha iyi işlerde yürümelerini Allah'tan niyaz ediyorum.